Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosundan herkese merhaba.
Merhabalar. Bakalım Neşe Çiftliği'nde bugün neler olacak?
Neler olacak? Ben bilmiyorum. Bir o var, bir o yok dedin, kafamı allak bullak ettin.
Şimdi biraz bizim avlu işimiz var. Geçen videoda bahsettiğimiz üzere. Daha sonra samanımız gelecek bugün. Bir terslik olmazsa onların yüklemesini yapacağız Şeydanur'la. Bakalım bizim için dünden beri böyle kafamızda büyüyen bir şey. Ve de akşam dünyanın tohumlaması var. Onu hemen göstereyim. Dünya şu anda kızgınlık gösteriyor. Hem de hayvanları ön tarafa almıştık. Belki geçen videoyu izlememişsinizdir. Şöyle bir çekeyim size. Hayvanları şu an ön tarafa aldık. Otları biçtiriyoruz onlara. Bakın siyah ineğimiz de burada. Odun ısırıyor siyah, siyah ineğimiz. Şöyle biraz çekeyim hayvanların otlamasını. Daha sonra e, ne yaparız? İşlere başlarız.
Gel, gel.
Böyle belli aralıklarla hayvanları ön tarafa alıyoruz ki hem otlar biçilsin hem hayvanlara yarasın.
Gel.
Tabii yaşken yapmıyoruz bunu. Toprağı bozuyorlar. Şu an e, toprak gayet sert. Böyle kafalarınca. Merhaba.
Merhaba.
Burada mı yaşıyorsunuz? Kütük. İmircik, biricik.
Eh.
<laughs> Bu arada şey yani evlenince insanlar eşinin memleketine kütüğü kaydoluyor ya. Şeydanur bundan çok şey, çünkü bizim köyün ismi İmircik. <laughs> Samsun'daki. Biraz komik, onun çok dalgasını geçiyoruz. Ama şunu unutma. İmircik dünyada biricik. Babaannem hep böyle söyler.
Babaannen <laughs> her zaman haklıdır <laughs> ama yine de.
O konuda.
Ay ay.
Şşt. Hadi.
Şu Allah'ın varsa şu yavru kedileri de bir çeksene. Ay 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 ay.
Vay, oynuyor, oyun oynuyorlar.
Bıdış bıdış mı yaptı? Bıdış bıdış mı yaptı? Arada beni...
Ee, bir tane şey vardı, sen onu görmedin. Şimdi Neşe'nin arka tarafı böyle ya ve bunun küçüklüğündeyken biz oraya mavi antiseptik bir sprey sıkıyorduk.
Evet.
Bir videonun altına yorum gelmiş. Siz nasıl hayvan bakıyorsunuz? O hayvanın arkasından e, mavi akıntı olmuş. Veterinere hala göstermediniz mi? Ben de böyle ilk başta anlamadım, tamam mı?
Vallahi.
Hani e, yukarıdan bildirim geliyor ya. Dedim ki ne oldu? Nerede hata yaptık? Sonra videoya girdim, bir baktım. Yahu dedim ya. Bazen insanlar konuşmayı çok seviyor. Yani oradan mavi niye olur? Ya da videonun iki dakika öncesini izlesen böyle bir eleştiride bulunmayacaksın. Ama maalesef e, olumlu, daha çok olumlu olmasına rağmen böyle olumsuz yorumlar da geliyor ki.
Bu olumsuz değil, bu saçma.
He?
Bu olumsuz değil, saçma.
Evet, bu olumsuz değil, saçma bu arada dediğin gibi. Yapacak bir şey yok. Aynurcuğum.
Bitirdin bizi Aynur, yordun bizi Aynur, yeter kaçma artık Aynur, Komşularla düşman ettin Aynur. Artık lütfen sakinleş Aynur. Yalvarıyoruz Aynur. Seni çok seviyoruz Aynur.
Bak şu tarafta daha uzun otlar var.
Nerede?
Bu tarafta böyle böyle. Onları otlamayı sevmiyorlar.
Uzun otu sevmez hayvan.
Bak burası gıncık kadar, burayı otlamaya çalışıyor.
O yüzden mesela Raygrass'ta da şeydir ya, e, ilk biçimini alırsın sonra hayvan salarsın. Uzun halini otlamaz hayvan ve yatırır, ziyan olur yani. Ado! İyi, lak lakımızı yaptığımıza göre görüşürüz.
Umut geldi mi?
Gelir birazdan. Şimdi ben oradan ayrıldım. Ee, şöyle bir sorunumuz var. Ee, bu fırfırın yavruları maalesef e, tavuklara ve oradaki beç tavuklarına dadandı. Geçen de bir tane ördek öldürdüler maalesef. Ve bunu gördük yani. Bizzat yakalayıp üstüne çullanıp üçü birden bir ördeği maalesef öldürdüler. Şimdi de orada bak tavuk kümesinin üstünde korkutuyorlar onları. Hatta şu an üçüncüsü nerede? Orada mı? Yok. Ne oldu? Tamam. Buradayım, buradayım, buradayım. Tamam. Sessizlik. Sesiniz çok çirkin arkadaşlar. Bak hemen yine köşeye geldi kediler. Aden de <laughs> şu an çok saçma ya. Beç tavukları, kümesin üstündeki yavru kediler, onların sesine gelen bir köpek ve evin ön bahçesinde otlayan arka plandaki inekler. Neşe Çiftliği tam olarak bu demek. Neşe Çiftliği bu demek. Bir tane tavuğumuz gerçi dışarıda, şurada görüyorsunuzdur. Lohman. Benim onu içeri almam lazım. Tam videoyu açtım. Hoca başladı ama. Yavru sen ne yapıyorsun burada? Nereden çıktın? He, kapıyı az önce açmıştı şeyden. Hadi. Gidiyoruz. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Haydi. Hey. La bebe buradan. Çık bakayım. Haydi. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Tavuğu maalesef yakalayamadık. O biraz daha dışarıda kalacak. Bu sırada Umut geldi herhalde. Pat pat sesi var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Umut Baba.
Hadi gel. Hadi hadi. Hadi koş.
Adem bir bak bakalım kim o ya?
Hadi gel. Ne oldu gel.
İyi alıştın ha, korkuyordun.
Aa, öyle bir kere korkarım ben.
Evet Umut, e, el arabası yaptık abi senle. İnsanlar ilk defa e, sosyal medya lincine maruz kaldın.
<laughs>
Bu konu hakkında ne söylemek istersin?
Her şey olabilir.
Her şey olabilir. Ama biz yaptığımız işin arkasındayız.
Her şey olabilir. Gel. Kırıldı mı makine?
Yo.
E tamam o zaman.
Makine gibi çalışıyor.
Hoş bulduk abi.
Geldi.
Evet.
Merhaba Umut Bey, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhaba. Ellerim pis, kusura bakmayın.
Benim de pis, gel tokalaşalım.
Merhaba. <laughs> İyiyim.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Siz nasılsınız?
Biz deyiz çok şükür. İlk sosyal medya lincini yedin. Kaç yaşındasın?
yirmi yedi.
yirmi yedi yaşında ilk lincini yedin. Nasıl hissediyorsun?
Şöyle duralım da güneş bana gelmesin.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Tamam. Berbat hissediyorum.
<laughs> O kolu niye demirin içine sokmadın kardeşim?
Ha.
Ama yamuk nasıl sokacağız onu?
<laughs>
Ben bunu anlatamıyorum. Anneme de anlatamadım.
Peki sen e, bu sana kötü yorum yapan izleyicilere söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır yok.
<laughs> Yani diyorsun ki ya ben sonuç olarak yaptım.
Ne diyeyim? Gel.
Çok biliyorlardıysa gelsinler de
Ben yaptım yap. Ben kaynak kaynakçı değilim, bilmiyorum.
Bu arada ben şunu söyleyeyim, kullanım olarak inanılmaz rahat.
yapsınlar.
Yani kullanana sormak lazım. O yüzden ben tekrar teşekkür ediyorum. Müthiş bir iş oldu.
Rica ederim. Ben, ben kaynakçı değilim yani, söyleyeyim.
Evet.
Aynen öyle.
Ay, ben, biz teşekkür ederiz. Sen boş ver.
Rica ederim.
Böyle yorumlar hep geliyor.
Hadi hemen
<laughs> Şey yapıyor.
Ben şunu bir tur sürmeyi deneyebilir miyim?
havlu tutalım. Yok şu an olmaz.
Neden?
İşimiz var.
Biz şuradan şuraya kadar.
Dur çalıştırayım ondan sonra.
Hayır be, sen süremezsin onu.
Sürerim, niye süremiyormuşum?
Sürebilir mi?
Şöyle biri atıyor gidiyor.
Heh, atarım bire gider.
Ama önce çalıştırmamız lazım.
Tamam, çalıştı.
Çalışırsa çalıştıracağım.
Şuradan şuraya kadar ya video için.
Evet, Şeydanur pat pat sürebilecek mi? Dup dup.
Bak bak bak. Bak gör. Bak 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 bak. Yavaş çek abla.
Aden çık!
Aden çık oradan. Aden.
Vallahi bilmiyorum. Aden
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aden gel buraya. Buraya gel. Gel buraya.
Aden çık!
Ya hadi o kaçar ya.
Tekerini gel. Lan tekerisi yok, tekerisi yok.
<laughs> <laughs> Sen harbi manyaksın ya.
Niye?
Ben cesaret etmem biliyor musun?
Şuna mı?
Ya cesaret etmem derken nereden çıktı yani sürebileceğini ilan.
Ya hep canım çekiyordu. Çok güzel sürüyorlar.
<laughs> Pat pat.
<laughs> Patara patara. Tamam, bana pat pat alabilirsin.
Pat pat şefi. Evet, şu hayvanları çıkaralım, biz başlayacağız, gideceğiz.
Siz gidin ya, ben hallederim onları.
Valla. Evet, samanlar geldi, şimdi diziyoruz da. Şurada çok zorlu bir battık çıktık. Şurada hemen tarzaları çekeyim. Burada gelenleri götürüyor. Hiç yemi yok önünde, bak burada pelet yemi var. Adam burada gelen samanları yemeye çalışıyor. Savaşçısın lan. <laughs> Şu arabanın battığı yeri göstereceğim abi. <laughs>
Çıktı ama bak.
Şuraya saplandı ama tabii Faruk abinin usta <laughs> şoförlüğüyle çıktı oradan. Traktör arıyorduk tam da. Biraz boşalttık yarıya kadar. Yani şuradan çıktı. Şöyle göstereyim. Lastiğin yarısından biraz fazlası demek bu. Şunlar tabii biraz devrilme oldu. Onlar çamura düşenler. Gerçi bu dışındaki çuval onu koruyor da çok içeri geçmez. Onları biraz burada hava almasını sağlayacağız. Diğerlerini yüklüyoruz.
Oraya nereden?
Biz bitirdik taşımayı. yüz elli tane saman balyasını taşıdık. Tabii ki bu noktada çekim yapamadık. Neden? Çünkü Şeydanur Hanım kaçakları oynadı şimdi.
Ha, oradan diyorsun.
Tamam, kışın olsun, kışın buradan basın olsun.
Abi bir şey soracağım. Bak çay yaptı bize. Abi biz bu işi beraber yapacaktık bizim hanımla. İşin sonuna geldi. Ne diyorsun bu işe?
Devam.
Doğru mu yaptı?
Doğru yaptı. Devam.
<laughs> Abi sen de yapma ya.
Devam.
Bizi batırdın.
Ya bana yirmi beş kiloluk şey taşıtacak.
Ya taşıttırır mıyım ben? Burada bu kadar insanız. Geyik yapıyorum.
Bilmiyorum.
Neyse o çayını yaptı abi ya.
Kömbe getirdim, çay getirdim.
Tamam be, tamam be.
Daha ne olacak?
Daha ne yapayım ben?
Abi rahat dur şöyle kenara istersen, nasıl rahat edersen.
Yok böyle iyi, böyle iyi. Böyle. Aferin, aferin.
Vallahi battık çıktık. Orada bir battık. Araba yan yattı. Açılı. Birkaçı şeye döküldü falan çamura. Onları geri aldık.
Ya o kadar olacak arkadaşlar, o kadar olacak, yapacak bir şey yok.
Ama nasıl çıktı araba?
Vallahi boşaltınca çıktı.
Boşaltınca onu hepsini boşaltsaydım çıkamıyordum orada.
Değil mi?
Tabii hepsini boşaltsaydım çıkamazdım.
Ha, birazını boşaltmış.
Sana çorbacı mı diyor Faruk abi?
Öyledir bak.
Niye abi?
Lakabım odur.
Çorbacı mıydı?
Çorbacı mıydın?
Eskiden dükkanım vardı, o yüzden kaldı gitti.
He. Neyse hadi çayımızı içelim.
Bu da biz çalışıyoruz ya, önünde yem var, sürekli bunu yiyor biliyor musun? Buradan sürekli ben ona saman koydum koydum, saman kafa olacaksın artık. Burada bir de yemi de var. Şimdi ahır şöyle olmuş oldu. Tabii buraları toplayacağız. Bu kalan otları, şey samanları hayvanların altına sereceğiz. Artık ahır vakti de geldi.
Evet, ben o yüzden bidonu getirdim bu arada.
Bunları da şuraya aldım çünkü bunlar e, gerçekten orayı çekmedim ama çünkü canhır açtık. Araba neredeyse yan yattı. O e, az önceki şeyi gösterdim size, arabanın battığı yeri. Bunlar da çamura doğru döküldü. Bunlar da şimdi kurusun diye böyle aldım. Bunlar gerçi e, su dökülse bile, yağmur yağsa bile böyle şey serpme olarak içine almıyor çok. Hani bir kayıp olmadı ama kurusun diye bekliyoruz. Şimdi burada dökülen ve şurada brandayla indirdik tabii. Şuralara bakın ya. Burası kışın gerçekten berbat oluyor. Buraya çakıl döksek de çok bu fikri verenler oluyor. Çakıl dökünce de sel vuruyor, sel alıp götürüyor. Buraya büyük bir operasyon gerek sadece. Şimdi o brandanın üstündeki samanları da hayvanların altına yedireceğiz. Bakalım. Bak şimdi samanı oraya serdik. Bunlar böyle saman görünce kuduruk spor yapıyorlar. Bak şimdi. <laughs> Çok soğuk.
Sen üstüne şeyi niye giymedin?
Çok soğuk.
<laughs> Evet, çok soğuk. Sular donmuş.
Ertesi günden, ertesi günden günaydın diyecektim, buyurun.
Sular donmuş.
Nasıl yani?
Vallahi.
Nerede donmuş? Akmıyor mu? Hep böyle kötü haberler mi veririz? Evet, ahıra gidiyoruz ama çok soğuk. Yerler hatta kıravuydu. O yüzden biraz şey yaptık. E, bekledik çünkü hayvanları bu saatte dışarı çıkaramayız e, hava böyleyken.
Geç.
Uyandın mı? Günaydın.
Uyandım da. To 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 to.
Gidelim. Evet, şimdi geçiyoruz ahıra. Şurayı göstereceğim. Bak güneş alan yerler. Çekil de göstereyim yahu. Bak tam ağaçların gölgesine bakın. Oralar hala beyaz duruyor.
Güneşin değdiği yerler açılmış. Ateistler buyurun, bunu da açıklayın. Yalnız havada böyle güneşli diyorsun ki soğuk. Millet ne yapsın ya eksilerde?
Ne yapayım, güneş var diye hava sıcak mı demek oluyor?
Güneş varsa hava sıcak mı demek oluyor dedi de. <laughs> Bence evet. Bu arada. Günaydın. <laughs> Evet, burada ilginç bir görüntü var. Artık sabah ilk geldiğimizde buradaki bu tezeklerden bahsetmeyeceğim. Yani bu doğanın kanunu, ben yapmadım. Temizlemek bizim görevimiz. Tabii ki olacak böyle de çok güneş çarptı.
Bir şey, burada bir şeyler olmuş. Samanlar düşmüş oluyor.
Anlamadım.
Samanlar düşmüş.
Ya onu zaten yanlış yükledik de o üç beş tane bir şey olmaz. Şimdi buradaki durum niye böyle derseniz, hatta biraz yanlarına gidip öyle anlatayım. Tam gelene kadar ayağa kalktı dünya bile. Şimdi biz dünyayı dün akşam tohumladık. O yüzden bunu böyle çok atladığı, zıpladığı yerlerden, yani aslında tek bırakmak daha doğruymuş. Bize hep hocamız öyle söylüyor. Ama bizim tabii ki boş padoğumuz olmadığı için bunu sadece Aynur ve Tarzan'ın olduğu bu yere aldık. Çünkü dünya sağ olsun sadece güneşe atlamayı seviyor. <laughs> Böyle ilginç bir şey var. Herkese yapıyor ama ekstra güneşten böyle daha bir e, ne derler keyif alıyormuş gibi diyeyim. O yüzden üçü kaldılar burada. Şimdi diğer kardeşler yatıyorlar böyle. Mayınları bırakmışsınız ha. Arkadaşlar. Mayınları döşemişsiniz. Kalben. Kalben ismini e, en iyi bilen hayvanlarımızdan bir tanesi. Bak şimdi ben onu ayağa kaldırabilirim. Şöyle dursun. Kalben hadi gel. Gel kızım hadi gel. Kalben. Haydi gel. Haydi gel. Kalben. Haydi kalk. Kalk. Hadi Kalben. Normalde yaptığım çoğu şeyi kamerayı açınca yapamıyorum. Ama kalkıyor. Benden ötürü. Aferin kızıma be. Uyan. Zeytin. Uyan kızım. <laughs> Uyan kız. O nasıl uyumak? Tamam kalkma kalkma. Rahatsız olma. Bak şimdi uyandırma servisi iş başında tekrar. Artık herkes alıştı. Herkese tek tek vuruyor kafayla. Bak hepsi kalktı. Az önce hepsi yatıyordu. Ama o direndi. Hadi kaldır. Zeytin de kaldır.
Zeytini kaldır. Ne oldu?
Meyve sıyırıklı onları koysana hayvanları. Samanı mahvetmesinler. Hadi.
Haydi bakalım, çıkıyorsun.
Sağ ol ya.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Yardımım için mi?
Evet. O kadar yorma kendini ya. Tarzan tut.
Tarzan, hayır.
Şişko.
Sen çıkıyor musun? Yukarıya verir misin hayvanları?
Vereceğim.
Görüşürüz. Kapı açık bak dışarıdaki. Şimdi bir saçma bir şey oldu. Şu şarj aletinin nasıl gösteririm size? Netlemesi için şöyle yapalım. Şöyle bir bakınız. Tam bunu yaparken bak şarj aletimi yedi yedi kemirmiş ya. Kim yapmış bunu? Bu arkadaş. Şimdi de bir tane ip bulmuş. Bak. Ha, ne oldu? Bambi. Bak yine alacak onu. Hadi seni içeri almanın vakti geldi. Sen şımarıyorsun yoksa. Gel kapıyı açacağım, gel. Gel. İçeriden daha rahat yersin. Gel, dışarıda ne koydukları belli değil. Hadi geç. Bambi iki buçuk aylık, e, Tarzan üç buçuk aylık oldu şu anda.
Evet, haydi bakalım. Bugün yine yukarıdasınız. Aynur al. Al arkana. Pislemeyi bırak sağa sola artık. Haydi. Haydi.
Sen de git çobanlık yap hadi.
Koyul yola. Haydi. Hadi Gazel. Haydi kızım. Haydi bakalım. Haydi. Evet, şimdi hayvanları gönderdik. Kendimizi doyurma vakti diyelim. <laughs> Evet, burayı da böyle odunlar koydum çünkü dışarıdayken yağmur yağdı. Bunları kapalı alana alsan da yaşlarını bir türlü atamıyorlar. Böyle tam güneşin her saatinde görsün diye böyle aldım. Hem de buradan kurudukça evin önüne çekiyoruz. Bunlar böyle yani tabii ki şu an ne kadar çirkin dursalar da asıl yerleri orası değil. Onu da belirtelim. Ne yapıyorsunuz efendim?
Güneşi buldum, çamaşır asıyorum. Bana kurutma makinesi almadığım için.
<laughs> Yine suçlu oldum ha.
Evet. Bak.
Ya kurutma makinesi bana bilmiyorum ya. Çok şeyde olmak istemem ama.
Çünkü çamaşırları <laughs> sen yıkayıp kurutmaya çalışmadığın için olabilir mi?
Ne bileyim, kurutma makinesi şey gibi çok fazla teknolojik. Yani çok teknoloji anneciğim ya.
Tamam, ChatGPT de kullanma o zaman.
Kullanmıyorum. Şimdi kaskım falan da yanımda. Ben bir çarşıya gideceğim de. Ya teknoloji demişken. <laughs> Yani teknolojinin bu kadar böyle şey çok günlük kullanıma girmesi beni rahatsız ediyor açıkçası. Yani çok çağ dışı bir söylem.
Neden?
Ya bu en fazla şeyde karşılaşmıştım.
Evet ya.
Böyle bir tane duşakabin görmüştük seninle. Hep aynı örneği veriyorum.
Ya o başka ya.
Duşakabin böyle giriyorsun içeride hoparlör falan var, müzik çalıyor içeride. Ya dedim ki buna da gerek yok be. Buna da gerek yok.
Ya ona gerek yok ama şöyle, burası nemli bir bölge, sobalı bir evin var ve çamaşırlar kışın üç dört günde kuruyor.
Beni insanların önüne atma. Bak şimdi. Sonra altta altta yorumlar gelir.
Ya söyle kur.
Ee, alacaksın. Sen nasıl?
E, alacaksın zaten, ben gerçekten bunu istesem şu anda.
Ya sen gerçekten istesen alırım da yani böyle bir yerde böyle bir yerde yaşıyorken de ne bileyim gerek yok deyip bambaşka bir şey konuya geçmek isterim.
Gerçekten istiyorum. Gerçekten istiyorum.
Bambaşka bir konuya geçmek <laughs> isterim.
<laughs> Yorumlarda bana...
Gel barışalım. Unut o şeyleri. Sen ağzın bazen kötü konuşuyor gel.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim bu arada. Ee, kış geldi ya, kışı normalde yani kışla bir derdim yok ama çamur beni bu arada birkaç gündür <laughs> çok gördü. O kadar çok kıyafet yıkıyorum ki yani sürekli kıyafetlerimiz çamur oluyor. Ahıra gidiyorum, geliyorum, şey, giydiğim pantolon dizlerime kadar çamur.
Dizlerine kadar çamur olması bir noktada senin bir <laughs> hatan gibi duruyor.
Sürekli çamurla cebelleşiyorum.
Biraz sağlam bas ya.
Ya düştüm bugün yine <laughs> üç kere.
Sağlam sağ. Üç kere mi?
Evet. Vallahi bunu aldım ya.
Evet, ben şimdi çarşıya gidiyorum.
<laughs> İşime gelmeyen konuları değişti.
Hayır. Bu arada biz birçok videoyu yapacağız yapacağız deyip e, yapamıyoruz. E, yani sıralama olarak yapamıyoruz. Aklımızda olan çok güzel videolar var. Bunların hepsi size gelecek. Hatta bu işte öğrendiğimiz, hocalardan öğrendiğimiz hayvancılık alanındaki bilgileri ve onun dışında bir tane sürpriz videomuz var. Yine oradaki bir olayla ilgili.
Ne o?
Veterinerler mi?
Ha.
Çok güzel bir e, yani aslında sizlerin de dahil olduğu bir tartışma başlatmak istiyorum. Sizlerin düşüncelerinizi merak ettiğimiz bir konu var aslında. Gibi gibi bunlar ilerleyen süreçte gelecek. Sadece böyle mesela dün saman geliyordu. Bunu çekmeden o videoyu çekmek e, hani şey akışımızı bozuyor. Bakalım gelecek önümüzdeki günlerde.
Evet, şimdi Necip'i çarşıya uğurluyoruz. Size de <laughs> videoyu uğurluyoruz.
Evet.
<laughs> e, videoyu buraya kadar izlediyseniz tabii ki kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli ve kıymetli. Biliyorsunuz yüz bin olmamıza çok az kaldı.
Çok az kaldı.
El, <laughs> el birliğiyle yüz bin oluyoruz.
seksen bin falan kaldık. Hadi bakalım.
Ee, umarız keyifli bir video olmuştur sizin için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.